Bir daha bu gecikme işlerine dikkat edelim arkadaşlar.
Ama Oğuz Bey,
Tamam tamam, açıklama yapmana gerek yok. Vakit kaybetmeyelim. Toplantımız gereksiz şeylerle bölünmesin diye belli bir süre telefonlarımız çalışmayacak arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu bölgeye yatırım yapalı dört sene oldu. Körfez Köprüsü bitmek üzere. İzmir-İstanbul yolu bitmek üzere. Ama son bir ayda dört yılda olmayan şeyler olmaya başladı. Arazi alımlarında da eksikler var. Neden?
bizim bölgede bir sorun yok Oğuz Bey. Yani her şey sizin istediğiniz gibi sorunsuz devam ediyor. Tek sorunlu bölge Mudanya.
İsterseniz bu sorunları da biz çözelim. Bozoğulları,
Harekete geçmek için neden beklediniz kardeşim? Benim gelmemi mi bekliyorsunuz?
Oğuz Bey şimdi...
Muhsin, iki tane adamımız kayıp. Tuncay ve Rıza. Hayatta olmadıkları kesin de. Bu adamların ipini kim çekti? Benim adamlarım. Ayıptır kardeşim, bulun bunları. Ölüsünü bulun, dirisini bulun ama bulun. Olmaz böyle.
İsterseniz alımı tamamlanamayan arazilerle ben ilgileneyim.
Aman kardeşim sen elindekine sahip çık yeter bize.
Bizim elimizdekileri bu saatten sonra hiç kimse alamaz.
Emin misin?
Emin.
Yalnız alımını yaptığın arazilerde herhangi bir sorun olursa... Olmaz ha. Ama olursa... Anladın değil mi?
Bir şey olmaz Oğuz Bey. Tuncay Öztürk'ün yaptığı işler sağlamdır. Bunu siz de ben de iyi biliriz. Bugüne kadar olmadı, bundan sonra da olmaz.
Sıkıntı yok kardeşim. Nasılsa zamanımız var. Bekleyip göreceğiz.
Civan, siz bekleyin. Sakin.
Birkaç beceriksizin arkasını toplayana kadar buradayım. Kim bilir? Belki de uzun kalırım. Bir emrim olursa söylerim.
Aa, kesenize bereket Oğuz Bey. Yemekler çok lezzetliydi.
Paket yapsınlar mı eve götür.
Ee, iyi günler efendim.
Emirlerinizi bekliyoruz.
Yürüyelim mi?
Oğuz Bey, malum ben yürümeyi pek sevmiyorum.
Ama ben yürüyelim diyorum.
Elbet senin de ayağın bir taşa takılır. Elbet. Yürüyelim tabii ya. Yürümek sağlıklı bir şey. Yürümek insanı mutlu kılar. Senin ben yürümenin de ecdadının da.
Ne oldu şu telefonda konuştuğumuz mevzu?
Orhan. Orhan Yarımcalı.
Kim var arkasında, kimin korumasında?
Kimse yok. Tek başına.
Tek başına. Tek başına bir adam bütün herkesi dize mi getirdi yani? Neyse. Çözecek misin mevzuyu yoksa
Yok. Musa bakıyor o işe. Halledeceğiz.
bu haliyle mi?
Bu haliyle mi derken?
Bu haliyle mi işte? Kör, topal.
Oğuz Bey siz de benim bastonlara taktınız. İcraatlarımı hiç sormuyorsunuz.
Çok konuşuyorsun ama hiç yol kat etmiyorsun. Benim senin yaptıklarından anladığım bu. Konuşma Musa. İş bitir. Yol al. Sonuç getir. Yavuz Bey seni severim. Ailene de saygım var. Beraber çok iş yaptık. Ama bu olanları, burnunun dibinde bu olanları görmemeye devam edeceksen, bu saatten sonra yoluma yalnız yürürüm. Karar senin.
Arkadaş adama bak ya. Hem kapının önünde köpek gibi beklet, ondan sonra da fırça at.
Sus. Beni rezil ettin. kırk yıllık itibarımı ayaklar altına aldın. Oğlum sen canına mı susadın ha? Canına mı susadın? Bu adam Orhan'a benzemez. O hiç olmazsa sana biraz merhamet gösterdi. Canına kıymadı.
Baba, kim bu adam ya? Kim, kim?
Bu adam tek başına koca İstanbul, yirmi milyon, iki kıta. Senin benim gibi taşralıların öfkesi bu adama hafif kalır.
Yavuz Bey, bu dünyada herhalde Orhan Yarımcalı'nın ettiği tek doğru laf var. Ne biliyor musun? Hepimiz için. Bir mermi iki lira kırk beş kuruş. Haberin olsun.
Bu adam kim abi?
Hadi baba, geleceğim demiştin. Seni hiç bırakmayacağım demiştin. Hadi gel.
Nabız geldi.
Bu adam benim yaşama sebebim Engin.